Ardışık sayılar yirmi bir ile devam ediyorum arkadaşım. Enerji dolu soru çözmeye hazır mıyız? Hemen çözelim. Arkadaşlar değişik bir soru tarzı ama fark eder mi? Tabii ki etmez arkadaşım. Bizim yöntem çok sağlam. Ne yaparsan yap doğruyu bulacaksındır. Hadi bakalım. Ardışık on dört çift doğal sayının dördüncüsü yirmi altı. Hmm, ben hep birinciden gidiyordum. Şimdi dördüncüsünün yirmi altı olduğunu biliyorum. Ve ben on dördüncüyü mü merak ediyorum? Sonuncusunu soruyormuş. Evet. on dördüncüyü merak ediyorum. E ben dördüncüyü biliyorum. on dördüncüyü bulmak için buraya kaç tane daha sayı yazmalıyım? on dört dahil arkadaşım. Kaç tane yazmalıyım? Tabii ki on tane. Bunlar ardışık çift doğal sayılar olduğu için, yani bir sonraki ifaden yirmi sekiz olacak, otuz olacak. Yani bunlar ikişer artarak gideceği için on tane ifade içinde iki artış olacağı için yirmi olacak. Peki ben ilk ifade olan yirmi altıya kaç eklemeliyim arkadaşım? Tabii ki nerede benim kırmızı kalemim? Ben buna bulduğum bu artış miktarını yirmiyi eklersem doğru cevabım benim kırk altı olur. O da Ceyhan şıkkı olur. Anladıysak arkadaşlar sen de senin sorunu çöz bakalım. Doğru cevap kaç? Yorumlara yazmayı unutmuyoruz. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz.